Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar testi çözmeye devam ediyoruz. Önemli konu demiştik ve uzun bir konu. Üçüncü test, dördüncü ve beşinci testleri de çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda fx'i vermiş. F'in tersinde 5'i istiyor. Bunu iki farklı yoldan çözeyim. Birinci yol. Ters fonksiyonu bularak çözelim. F eksi 1'de x'i bularak çözelim. Sonra da x yerine 5'i yazalım. Bize verilen bu fonksiyonda x'e ne yapmışlar? Önce 2 ile çarpmışlar, sonra 1 eklemişler. Biz de bunun tam tersini yapacağız. Yani x'ten önce 1 çıkartacağız. Sonra 2'ye böleceğiz. İşte ters fonksiyonu bulduk. F eksi 1'de 5'i sormuştu bize. O zaman 5 eksi 1 bölü 2 eşittir 2 diyoruz. Cevabımız Bursa. İkinci yolu da çözüyorum. İkinci yolu da kalemi kalınlaştırdım. Şöyle kuralımızı hatırlatayım. Fx eşittir y ise burada x ile y'yi yer değiştirdiğimiz zaman f eksi 1'de y eşittir x olmuş oluyor. Bunu kullanırsak bize sorulan şey f eksi 1'de 5'i sormuş. Bu eşittir a olsun. Yer değiştirin. F'de a eşittir 5 olacak. Yani bizim x yerine ne yazarsak sonucumuz 5 olur. Bunu soruyor. Buradan da x eşittir 2 oldu. İkinci soruya geçiyorum. Ters fonksiyon testi galiba bu. Evet, ikinci soruda da ters fonksiyondan bahsediyor. Az önceki kuralı hatırlatarak şurada yer değiştirirsek f3 eşittir m olacakmış. Bize de f3'ü bulabilmek adına x yerine ne yazacağız? X eşittir 2 için f3 olur orası. 2 artı 7 de 9 olur. Buradan da m eşittir 9 geldi. Üçüncü soruya geçiyoruz. Fx doğrusal fonksiyondur demiş. Neydi gençler doğrusal fonksiyon? Birinci dereceden fonksiyon olacak. Yani fx eşittir ax artı b kalıbına uyması gerekiyor fonksiyonumuzun. Burada yine az önceki işlemimizi yapıyor oluruz. F3 eşittir 10. Burada da yer değiştiriyorum. F7 eşittir 22. Bu iki bilgiden şurayı kullanacağız. A'yı B'yi bulacağız. Sonra da F2'yi istiyor.
Ama şöyle de bir şey yapılabilir. Nasıl bir şey? Kuralı görürseniz mesela 3 ile 10 arasındaki alaka 7 ile 22 arasındaki alaka nedir? 3 katının bir fazlasıdır. Yani bizim fonksiyonumuz demek ki ifadenin 3 ile çarpıp bir fazlasını alacak. O zaman f2 3 ile çarp bir fazlasını al. Ne oldu? 7 oldu. Ceyhan. Siz şuradan işlem yapıp şuradaki gösterdiğim yerden işlem yapıp A'yı B'yi yok etme metoduyla bulduktan sonra da yapabilirsiniz. Kuralı göremezsek. Diyorum ve geçiyorum. 16 soru vardı yine testte sanırım. Dördüncü soru. Bileşke fonksiyon sorusu olmuş. Bileşke fonksiyon ne demekti? Sağdakini soldakinde yerine yaz. F'te x gördüğümüz yere gx yazacağız. Bize bunu soruyor. F fonksiyonu x eksi 3. Oradaki x'in yerine x artı 3 bölü x yazıyorum. De eksi 3 vardı. Buradan da işlemimiz ne olur? X artı 3 eksi 3x bölü x. Bu da ne yapacak? 3 eksi 2x bölü x oldu. Adana. Beşinci soruya geçiyoruz. Evet, bu da tanım aralığıyla alakalı. Şuradaki verilen ifade fonksiyonun paydasını 0 yapacak. Payda 0. Yapan değer a demek. Buradaki ifade ise tersinin paydasını 0 yapacak. Tersinde payda 0 olmalı. Yani tersinde paydayı 0 yapan değer de b ile gösterilmiş. Biz hemen ters fonksiyonumuzu alalım. F'in tersinde x. Burada x'in katsayısı yukarıdaki, sabit sayı aşağıdaki. Bunlar hem yer değiştirecek hem işaret değiştirecek. Eksi 2'nin işaretini değiştirin, 2 oldu. 3'ün işaretini değiştirin, x eksi 3 oldu. Fx fonksiyonunda paydayı 0 yapan x değeri 2'dir. Bu işte a diye verilmiş. Ters fonksiyonda da paydayı 0 yapan x değeri 3'tür. Bu da bize b diye verilmiş. Toplamını soruyor. O da 5. Altıncı soruya geçtik. Altıncı soruda ters fonksiyon sorusu. Yine şurada yer değiştirme işlemini yapalım. Yani yer değiştirirsek f2 eşittir 5 oluyor. Yer değiştirince ters fonksiyon varsa düz fonksiyon olur. Düz varsa da ters olur.
X yerine 2 yazıp 5'e eşitliyoruz. 5 eşittir 3 çarpı 2 artı k. Buradan da eksi 1 geldi. 7. soruya geçiyorum. 7. soruda bileşke fonksiyonları vermiş. İşlem soruyor. Bu ne demekti bize sorduğu? Burası nasıl gösteriliyordu? 1'i dağıtıyorduk. Yani 2 çarpı f1 artı g1 soruluyor bize. F'i de bulacağız. G'yi de bulacağız. Yerlerine de 1 yazıp 2 ile çarpı falan filan toplayacağız. Şu kısmı yukarıda yapayım. Buradaki bileşke fonksiyon nasıl yazılıyor? F'te x gördüğümüz yere gx yazıyoruz. O da 2 çarpı gx artı 5 olmuş. Gx olan yere tekrar x yazarsak fx'i buluruz. Fx'imiz 2x artı 5. Bize f1 lazımdı. Formula 1 gibi oldu bu da. 2 çarpı 1 artı 5 7. Burayı bulduk. Aynısını aşağıda yapıp rengi değiştireyim. Bu kısmı şurada yapıyorum. G'de fx 3 çarpı fx eksi 2'ymiş. Fx yerine x yazdığınızı düşünün. Hatta yazalım. 3x eksi 2. Bize g'de 1 lazımdı. O da 3 çarpı 1 eksi 2'den 3'ten 2 çıktı 1. 2f1 artı g1. F1'i 7 bulduk. 2 ile çarp 14. Bir de buradan ekle 15 dedik. 8. soruya geçtik. 8. soruda ters fonksiyonla bileşke fonksiyonu birleştirmiş. Kullanmış. Biz de şöyle yapalım. Önce bunun nasıl bir yazım olduğunu tekrar göstereyim. F eksi 1'de gx eşittir x eksi 2. Şimdi yer değiştirme işlemini yapacağım. Rengimi değiştirdim. Şu kısmı buraya atacağız. Bu kısmı da buraya atacağız. O zaman f'in tersi gidecek. F'te x eksi 2 eşittir gx olacak. Tamam. F1 eşittir 5'miş. F1 olabilmesi için burada x yerine şuranın 1 olabilmesi için x yerine ne yazarız? 3 yazarız. O zaman F1 eşittir G3 olur. Bize de G3'ü soruyordu. Cevap Adana geldi.
9. soru. Modla birleştirmişler. Mod neydi? Bölümünden kalan demekti. G'de F5'i soruyor. F5 olabilmesi için x yerine 5 yazmalıyız. Ama parçalı fonksiyon olduğu için burada mı 5 yazacağız, burada mı 5 yazacağız? İşte onu bize sağ tarafta söylüyor. X yerine 5 yazdığımızda kalan 0 mı, kalan 1 mi gençler? 5'i 2'ye bölüyorsunuz, kalan 1. O zaman şurasını sağlıyor 5 sayısı. O zaman biz de 2x artı 1'i kullanacağız. Yani geçerli fx'imiz 2x artı 1. Tamam, o zaman f5'i bulalım. F5 eşittir 11. Şimdi G'de 11'i sormuş oluyor bize o zaman. G'de 11, onu da moddan hangisinde kullanacağız? Rengi değiştireyim. G'de 11. 11'i 3'e böldüğünüzde kaç kalır? 11 bölü 3, 2 kalır. O zaman bunu kullanacağız. G fonksiyonu bu. 11'i 3'e böldüğünüzde 2 kalıyor. G'de 11 ne olur? 2 çarpı 11 artı 2. Yani 22, 2 daha 24 oldu. 10. soruya geçiyoruz. Ters fonksiyonun değiştirme işlemini yapayım. Hemen tersten kurtulayım. Bunu buraya atayım. Bunu da buraya atayım. O zaman f olur. F'de G'de x artı 1 eşittir x eksi 1 bölü 2. Adam da bize fog 3'ü sormuş. Fog 3 ne demek? Nasıl yazılıyor? F'de G'de 3'ü soruyor demek bize. Biz de buradan şuranın 3 olabilmesi için x yerine ne yazarız? 2 yazarız. X 2 olmak üzere F'de G3 çıkar karşımıza. X yerine 2 yazıyoruz. 2 eksi 1 bölü 2'den Denizli'yi bulduk. 11. soru. Videoyu izlerken hızlandırarak izlerseniz, ama çok hızlandırmayın tabii ki. Daha güzel, daha hoş oluyor. Burada fof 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 3 tane. O 20 taneymiş. Fof'ta 3. Bir kere F3'ü bulayım. F3 neye eşit? 4'e. Şurası 4. Sonra bize F4 lazım olacak. F4 neye eşit? 5'e. Şurası 5 oldu. Demek ki bu 3, 4, 5, 6, 7 diye gidecek. 3'ten başladık. 20 ekledik. 23 mi olur?
3'ten başladık. 3, 4, 5, bıp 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 bıp. Son sayı n olsun. Burada 20 tane sayı olacak gençler. Tek tek gidip bulun. N son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Bu terim sayısını veriyordu. Buradan da 19. Oradan da n eşittir 22 geldi. Hemen 23'ü işaretlemiyoruz. 12. soruya geçtim. Denkleminin kökünü istemiş. Bunları mı oluştursak? Yine ben şöyle yapayım. F'in tersinde gx 2'ye eşitmiş. Yer değiştirelim. F'te 2 eşittir gx'e. Ama bize gx'i vermemiş. Şuradan hemen gx'i bulalım. X yerine eksi x yazarsak eksi eksiden artı olur. Orası gx'e döner. Burası da eksi 3x olur. Yani gx zaten tek fonksiyon olduğu için eksi dışarıya kusması gerekiyordu. Hatırlayın bir önceki testten. F2 gx'e eşitti. O zaman gx de eksi 3x olduğuna göre f2'yi bulalım. Buradan f2'miz neye eşit? 3 kere 2 6, 3 daha 9'a eşit. F2 yerine de burada 9 yazalım. Buradan da eksi 3 geldi cevabımız. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. Bunu anlamazsanız bana yollayın. Tekrar anlatmaya çalışırım. 13. soruya geçtim. Yine yer değiştirme yapacağız. Ters fonksiyondan korkmayın gençler. Ters fonksiyonda yer değiştirme yaparsanız düz fonksiyon oluyor. Ne demek istiyorum? Hop f3 at içeridekini dışarıya. 3m eksi 1. Bundan bahsediyorum. Tersten kurtulduk. Şimdi şuranın 3 olmasını istiyorum. Buranın 3 olabilmesi için x yerine 5 yazacağım. X eşittir 5 olmak üzere f3 x yerine 5 yazdık. 15 4 çık 11'e eşit. Demek ki f3 11 bulduğumuza göre buraya 11 yazdık. 3 çarpı m eksi 1 12 bölü 3'ten m'miz 4 geldi. 14. soruya geçiyorum. 14. soru. Birebir ve örtense tersi de vardır. Bundan bahsediyor. Çok önemli değil. Şurada hemen işlemimizi yapalım. F4 eşittir 1. Onu da burada kullanalım. X yerine 4 yazarsak F4 olur. Onu da 1'e eşitlersek X yerine 4 yazıyoruz. X yerine 4 yazıyoruz. Ne oldu orası? 8 eksi 3 bölü 4 artı A. Buranın 1 olması gerekiyormuş. 5 eşittir 4 artı A.
1 eşittir A. A'yı mı soruyor? F'a'yı soruyor. Yani bize F1'i soruyor. O zaman F1'i bulmak için fonksiyonda x yerine 1 yazacağız. Nerede? Şurada gençler. A yerine de 1 yazacağız. Yazıyorum. 2 çarpı 1 eksi 3 1 artı 1. Bu da ne yaptı? Eksi 1 bölü 2 yaptı Bursa. 15. soruya geldik. Evet bakayım. Evet 16 soru varmış. Burada şurası kural. Şuradaki eksi 1 dağıtıldığı zaman hem yer değiştirecek hem de eksi 1 dağılacak. F eksi 1 bileşke G olacak orası. Dağıttım eksi 1'i. Bu da ne demek? F eksi 1'de gx bize soruluyor. Sorulan şey bu. F eksi 1'i bulalım. X artı 4'ün tersi nedir? X eksi 4'tür. F eksi 1'de x fonksiyonumuz x eksi 4'e eşit. Burada gx'i yerine yazacağız. X yerine 2x yazarsak bu da 2x eksi 4 olur. Var mı şıklarda? 2x eksi 4 Ceyhan. 16. ve son sorumuza geldik. Bu fonksiyonu tersi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada biraz çarpanları ayırma taktiğini kullanalım. Bu ifadeyi biraz düzeltelim. Bu ifadenin düzelmiş hali x eksi 4'ün karesi x kare eksi 8x artı 16'dır. Ama bizde artı 7 var. Demek ki 16'dan kaç çıkarsa 7 olur. 9 çıkarsa 7 olur. Fx bu. Şimdi burada x'i yalnız bırakacağız. Nasıl yalnız bırakacağız? Şöyle. X eksi 4'ün karesi eksi 9'u karşıya atın. Fx artı 9. Her iki tarafın kökünü alın. X eksi 4 eşittir. Kök içinde fx artı 9. Eksi 4'ü de karşıya atın. X eşittir. Kök içinde o artı 4. Fx artı 9. Şimdi x yerine fx, f'in tersi olmuş oldu. Burada da x'i yazdın. X artı 9 artı 4. X artı 9 artı 4 Bursa şıkkında var. Geçmiş olsun gençler. İyi çalışın. Bol bol sorular çözün. Klasik soruları çözüyorum. İlerleyen vakitlerde inşallah yüz yüzeyken yeni nesil soruları çözeceğiz. Denemeler yapacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.